İstihdam konusunda şu anda sorun yaşıyor musunuz? Yani sektör sorun yaşıyor mu? Çünkü baktığımız zaman işte Türkiye'de artık sizin de söylediğiniz gibi TOGG'la beraber elektrikli otomobil satışları hayli yükseldi. Dolayısıyla artık hayatımızdalar. Özellikle İstanbul'da daha çok görmeye başladık. Yani orada bir sorun var mı?
Yeterli seviyede usta yetişmiyor ama bununla ilgili bir bilincin yavaş yavaş oluşmaya başladığını söyleyebilirim. Şöyle güzel bir örnek vereyim. Belki izleyicilerimiz bilmiyor. Biz bir okulla, aslında burası bir kolej, bir işbirliği yaptık. Burada lisedeki arkadaşlarımız, tıpkı bir meslek lisesi gibi burası ama aslında bir kolej. Normalde kolej dediğimizde ücretli olması aklımıza geliyor ama öğrenciler buraya herhangi bir ücret ödemiyor. Burası tamamen devletin desteklediği bir kurum. Biz de buraya sponsor olarak hem onların kullandığı makine ekipmanlarını, ustaların yetişmesi için hem de onların kıyafetlerini ve diğer eğitim formasyonu içerisindeki ihtiyaç duydukları çeşitli gereksinimleri karşılıyoruz. Bizim buradaki amacımız usta yetiştirebilmek ve oradaki arkadaşlar şu an gelecekte tıpkı sizin söylediğiniz gibi elektrikli otomobillerin iyi, işini bilen ve gerçekten teknik donanıma sahip ustaların ne kadar kıymetli ve ne kadar ihtiyaç olduğunu anlamış durumdalar, farkındalar. Genelde işte eğilim ve biz beyaz yakalı olalım, biraz daha ofis ortamlarında çalışalım gibi belki olabilir genç arkadaşlarımız için.
Evet.
Ama açıkçası bu tarafta çok ciddi anlamda ihtiyaç var. Bizim gibi şirketler, markalar buralara sürekli yatırım yapıyorlar ve buradaki arkadaşlar belki gelir seviyesi olarak ustalaştıklarında o hayal ettikleri beyaz yakalı rollerden daha iyi kazanç imkanlarına bile sahip olabiliyorlar. Bugün çok basit, belki bununla ilgili değil ama bir işte araç PPF kaplamayı az önce söyledik. Araç üzeri PPF kaplama yapan ve iyi ustalaşmış bir kişinin neredeyse 100-150 bin liraya yakın aylık geliri olduğunu gördüğümüz durumlar var. Eğer işini gerçekten iyi yapıyor ve hakkıyla yapabiliyorsa.
PPF ustası aylık 150 bin lira.
Bravo. Evet.